Herkese selam arkadaşlar. Bir Batu Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Batuhan'cığım bugün ne olmuş böyle yahu sana?
Kral.
Batuhan bugün kral oluyor arkadaşlar. Batuhan kral, Lina Zeynep vezir olacak. Bakalım bugün Batuhan bizlere neler yaptıracak. Batuhan bizi çok zorlamayacaksın değil mi?
Çok sağ olun ya.
Hadi canım.
<laughs>
Eyvah! Batuhan şimdiden şunda şunu.
Benim dediklerimi yapmayacaksınız. Bir sürü tokat yiyeceksiniz.
Eyvah eyvah, duydunuz mu?
Havada. <laughs>
Duydunuz mu arkadaşlar? Bizi vuracakmış Batuhan ya.
Ama dediklerimi yapmazsınız.
Kralım. Tamam yaparız canım, bizim ne haddimize bizim krala saygısızlık yapma gibi bir lüksümüz olamaz. Gel bakalım <laughs> kralım. Yahu kralım ne yapıyorsunuz, şimdiden mi başladınız? <laughs> Yerinde duramayan bir kralımız var bizim. Kralım neler istiyorsunuz? Ne, ne yapalım?
Dünya olacak.
Oh. Eyvah. Eyvah.
Bütün seviyelerini.
Hepsini mi?
Evet.
Şimdi ne yapabiliriz kralım?
Biraz televizyon izleyeceğim.
Öyle mi?
Evet.
Of, veziri, <laughs> veziri de burada. <laughs> Veziri ne olmuş size?
Ay tokat atmasın diye.
<laughs> Tokatını yemi <laughs> yememek için mi?
Ay.
Tokat yememek için bakar mısınız kendine? <laughs> Korumalık yaptı. Kralım gelin o zaman, siz demin ne istemiştiniz?
Televizyon!
Hadi bakalım o zaman size televizyon açalım yahu.
Ama ben onun dediğini yapmayacağım.
Ama yapmazsan kral o sana her türlü eziyeti yapabilir.
Kumanda nerede?
<gasps> Eyvah. Kralımız sinirli.
Kumanda nerede?
Efendim? Kumanda oradaydı bir kralım.
Hemen getireyim. Yok. Burada.
Kralım ne izliyorsunuz siz böyle? He? Kralım. Kralım.
Kralımız şimdi seyretmek istemiyordu.
Oo, sanırım kralımız çok meşgul şu an.
Evet.
Tamamen televizyona odaklandı.
Evet.
Evet. <laughs> Yapmak zorundasın. Yapmak zorundasın.
Ben bundan sıkıldım ya. Başka vezirimi çağırsam. Vezir! Ay, efendim. Ben bundan sıkıldım.
Kralım ne yapıyorsunuz böyle?
Bilgisayar var.
Bilgisayarda mısınız? Hmm. İyi, keyfiniz haliniz yerinde mi?
Hı hı.
İyi bakalım.
Oy. Ya ben bundan da çok sıkıldım ya. Çok acıktım.
Ne yapmak istiyorsunuz kralım?
Yemek yemek istiyorum.
Öyle mi?
Bana pizza sipariş edin.
Veziri hemen buraya gelmelisin.
Ay. Ne oldu?
Kralınızın sizden bir isteği varmış.
Ne istiyorsunuz?
Pizza sipariş et.
Tabii.
Pizza mı? Oo, çok mu acıktınız?
Tamam.
Hatta tek çocuklu.
Ne, tek sucuklu mu?
Oo.
Bize hiç vermeyecek misiniz?
Evet. <laughs>
Olamaz.
Sipariş ettim.
Verdin mi?
<laughs> Paracıklar gitti.
Kralımız gitti paracıklar. Kralımız çok acıkmış. Mecburen onu doyuracağız. Evet. Değil mi kralım? İyi bakalım. Birazdan gelir. Birazdan gelir. <laughs> Şuna bak. Tam kral modunda.
Pizzamız geldi.
Ha, vay canına.
Wow! Hepsi benim.
Hep de senin istediğinden.
Ama nasıl biliyor musunuz?
Nasıl?
Nasıl şekil biliyor musun?
Bakalım nasılmış şekli. Oo, arkadaşlar yarısını.
Burası benim, burası da vezirin.
Vezirine mi? <laughs> Veziri seni de düşünmüş.
Evet. Aa, harika.
<laughs> Hadi bakalım.
Benimki tek.
Nasıl, beğendiniz mi? Güzel mi? İyi. Veziri o zaman on puan aldı mı? Güzel bir sipariş vermiş mi?
Aha.
İyi bakalım.
Ah.
<laughs> Yemeğinizi de yediniz. Doydunuz mu?
Evet.
Yalnız biraz kralım, tacınız yamulmuş yahu. Şunu biraz düzeltsek mi? <laughs> Şöyle.
Burada, burada vezir. Demin ben biz videoyu çekmeden bir vezir çocuğuma çekti.
Aa, bak sen şuna vezir.
Evet.
Sen ne yapıyorsun <laughs> bakayım? Vezirim burada bayılmış. <laughs> Baygınlık geçiriyor. Kralım.
Yoksa sana top geri atarım. Tamam.
Kralım ne yapıyorsunuz siz böyle? <laughs> Karnınız doydu sanırım.
Evet.
Değil mi? İyi, oh, afiyet olsun kralım.
Benim çocuğum yamuldu.
Evet, biraz yamulmuş. Şöyle düzeltelim mi? Veziriniz nerede bu arada sizin kralım?
Burada.
Nerede? Aa, bu vezire ne olmuş böyle? He?
Onu kapatacağım.
<laughs> İnanamıyorum. Kralım, doydunuz mu?
Evet.
Afiyet olsun. Bayağı doymuş gibi görünüyorsunuz.
Benim vezirim nerede? Miş. Vezir gel buraya.
Aa, vezirin ne yapıyor orada?
Gel.
Aa, sen vezirini çok yormuş olacaksın sanırım. <laughs> Veziri hemen. <laughs>
Aa.
Aa, peleriniz ve tacınız düştü. Kralım hemen takmalısın. Yardımcı ol veziri.
Tamam.
Heh.
Şöyle,
Ben
Evet.
bir dakika.
takarım.
Üç.
Ben, benim ayaklarım ve dizim çok ağrıyor. Vezir bana masaj yap.
Kralımız çok yorgun hissediyor kendini. Masaj istiyor.
Ben daha da yorgunum.
<laughs>
Ay işte böyle olur.
Aa, bak küçük yardımcı da. Aa, kralım tacınız gitti. Veziri hemen takmalısın. Çabuk tak bakalım tacını.
Demin yine çocuğumu çıkardı.
Bence bunun cezası olması gerekiyor kralım. Değil mi?
Tamam.
<laughs> Ters taktın.
Ama
Şöyle ters tak. Bir ceza vermelisin değil mi kralım? Dur takalım mı?
evet.
Heh.
yüz saniye içerisinde tek
Ayakta dursun.
Hey, eyvah, eyvahlar olsun. yüz saniye boyunca tek ayak üzerinde durmalısın.
Bir sonra.
Zorlanmıyor.
Geç bana.
Bak cezam bitti. Ta- tamam. Şimdi bana bir bardak ballı süt getir sonra da bana, bana uyut.
Oğlum. Ne?
Ballı süt istedik kralın maalesef ki. Zaten uyku saati geliyor artık. Büyük ihtimalle uyuyacak ve sen de biraz dinlenebileceksin artık.
Uyudu. Hemen geliyor.
Tamam. Buyurun kralım. Sizde neden bıyık olmuş? Ne bıyık?
<laughs> Süt bıyığı olmuş sanki. <laughs>
Ay benim de canım çok çekti.
Benim çok uykum geldi ya.
Evet.
Ben uyumak istiyorum.
Evet kralım, artık sütünüzü de içtiniz. Uyku saatiniz geçmesin.
O zaman ben şöyle şunu alayım.
Tacını.
Şunu da çıkar.
Tamam, pelerinizi de çıkarayım.
Evet.
Şöyle çıkartalım. <laughs> Hadi iyi geceler kralım.
İyi geceler.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, beğenmeyi, tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Like tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Güle güle.